Vallahi bilemiyorum Mahmut. Yani bana karşı olan hislerine emin olamıyorum bir türlü.
Geri zekalı ya. Ciğer satıyor, baharat yok. Lan bu kimyonsuz karabibersiz yenir mi? Gidip baharatı ayrıca kendim alacaksam o zaman ciğeri de ben kendim yaparım. Aptal ciğerci.
Mahmut sen beni dinlemiyor musun?
Dinliyorum bebeğim. En son şey demiştin, sana karşı hislerimi anlamamışsın falan filan bir şeyler değil mi?
Evet, ne diyorsun bu duruma?
Seni çok seviyorum aşkım, her şeyim bir tanem.
İşine gelince arayıp çağırıyorsun. İşine gelmeyince telefonlarıma bile çıkmıyorsun.
Ya boş ver şimdi sen onu bunu da yemeğini yediysen gel biraz sarıl ya. Şş.
Bak yine aynı şeyi yapıyorsun.
Ne güzel işte, demek ki hep sarılıyoruz.
İhtiyaçların için kullanıyorsun sen beni Mahmut.
Ya ne alakası var ya? Ne ihtiyacıymış o?
Anladın işte, pis emellerine alet ediyorsun beni.
Evet, laflara bak hele. Gören de sabahtan akşama kadar sevişiyoruz sanacak.
Kalbimi kırıyorsun ama.
Ya bırak şimdi sen onu bunu da gel biraz öpeyim ya.
Olmaz.
Niye ya niye? Geçen hafta öpüşmüştük burada.
Ya bir güzel söz söyle bari, ne bileyim. Duygusal bir ortam oluştur en azından.
O nereden çıktı şimdi? Önceden bir şey söylemeden öpüşüyorduk hep.
Bundan sonra böyle Mahmut, işine gelirse.
Tamam ya tamam. Ne yapayım?
Aşk filmlerindeki gibi havadan sudan konuşup gülüşürken bir anda duraksayıp duygusal anlar yaşayıp öpüşebiliriz mesela. Böyle hani göz göze gelirler, bir sessizlik olur. Sonra yavaşça yaklaşıp öpüşürler ya, öyle.
Anladım anladım. Kolay iş, onu hallederiz.
Hadi o zaman.
Şimdi sen önce dışarılara bak böyle. Sonra ben sana dönünce sen de bana dön.
Tamam.
Zaten gerisi gelir ya.
Tamam. Tam öyleyse.
Havada açtı iyice. Gökyüzü masmavi. Çiçekler, böcekler falan. Denizlerde balıklar var. Güneş de var tabii. Her şey ahenk içinde. Tıpkı, tıpkı sen ve ben gibi. Sen gibi kokuyor bahar. Sen bahar gibisin bahar. Adın da bahar. Kokun da bahar. Aşağı! Karabiber ya.
Bir Kezban Bir Mahmut'un yapımcılarından yeni internet dizisi
Aptal çocuklar.
şu anda YouTube televizyon kanalında. Bizi takip edin.